Hepinize merhabalar. Bugün e, bana göre saçma olan kanallara bakacağız. Önce ilk kanalımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi evet, bu kanalı anladınız hepiniz. Feridet. Aga niye Feridet? Niye? Açıklayacağım. Öncelikle çok bebeksi videolar. Bir de abi roleplay çekiyor da bu roleplay'ler yani eskiden izliyorduk. Bak kanalı altı yıldır var ama altı yıldır hep R P yapıyor yani. Hay bazen yarışma yaptığı videolarda oluyor da onlar genellikle şey oluyor. Güzel oluyor da. Abi ben sevmiyorum ya. Eskiden izlerdim de şimdi izlemiyorum. Çünkü çok bebeksi yapılar artık bulunduruyor. Ama biraz çocuksa gibi gelmiyor bana. Bir de şu Feridet de neyse ya. İşte kanal hepiniz biliyorsunuzdur Feridet'i zaten. İkinci kanalımıza geçelim. Arkadaşlar ikinci kanalımız Hüseyin Mert. Ya bu kanal zaten kaç yedi altı aydır bir nokta yirmi dört milyon, hem abone gelmiyor bu adama, hem yaptığı videolar da sıkıcı. Yani az izleniyor. Bak sana bak beş saat bak. Örnek vereceğim. Bir günde otuz dört bin. Yani Kaiser'de yüz yirmi, Eren'de iki yüz bin izleniyor. Bu adamda beş günde otuz dört bin. Bak dokuz günde kırk üç bin, on iki günde kırk sekiz bin, iki haftada yetmiş dört bin. Hem izlenmez hem yani abone gelmiyor. Bir de sıkıcı bu. Bu bro yani kutular, Brawl Stars'ın kutular gittiğinde zaten şey oldu da. Neyse üçüncü hadi geçelim. Ve üçüncü kanalımızda Crow Brawl Stars diye bir şey. Arkadaşlar bunu da izlemeyin çünkü bu hep yalan haberler bak. Böyle bütün e-okul notlarımın ortamısını göster. Bütün okullar bu cuma tatil ediliyor. Aga yarın cuma biliyorsunuz. Yarın tatil ediyor. Oh. Buna o yüzden izlemeyin ve aboneyseniz de abonelikten çıkın. Yalan haber. Atıyor okulun ilk gün aldığı e-okul notu işte bilmem ne. Teker teker kapanıyor okullar. Yarın okur herkese büyük taktik. Falan filan aga. Bunu o yüzden şey yapmayın. Aboneyseniz de abonelikten çıkın. Çok şey yani. Hem saçma videolar atıyor. Hem de yalan bir sürü. Sınavdan yüz alma tak. Bütün okullara yeni kural geliyor. Yani son bir gece kaldı sadece otuz beş eksen. Sence bu nasıl olabiliyor? Saçma diyorum. Bak bu kanalları izlemeyin. Bu kanalları izlediğinizde daha çok şey oluyor. Ve son kanalımıza geçelim. Ve son kanalımızda Ömer Alper. Bunu kesinlikle izlemeyin. Bak.
bir nokta altmış dört milyon abone shortlarına bakın. Baban için geçme, Allah'ı seviyoruz bak. Dur sesi kısacağım biraz. Çünkü şey, baban için geçme, Allah'ı seviyorsan abone ol, like at, yorum yap. Annen için geçme, Allah'ı seviyorsan abone ol, like at, yorum yap. Annen için geçme, Allah'ı seviyorsan abone ol, like, yorum yap. Baban için geçme, babanı sevenler. Bunu dinlemeyin. Her yoksa bunun kanalı hiç değişmiyor. Ya bir de bak. Bak hep anne, hep babanı seviyorsan, anneni seviyorsan like atıp abone ol. Eğer bu videolardan birine karşına karşınıza geldiğinizde sakın ama sakın like ya da abone olmayın. Yorum bak. Yorumlara bakıyorum bak. Allah en büyüktür, Allah büyüktür, Allah büyük ve Allah büyüktür, Allah tektir, Allah en büyüktür, Allah büyüktür, babalar melektir. Yani bu videoları gördüyseniz abone olmayın. Bak çünkü kötü aga. Sen hep böyle, sen prim kasıyorsun. E ben de böyle yaparım, ben de prim kasarım. Doğru değil mi? Ben de kanalıma böyle video atarım. Ben de böyle yapıp daha çok abone kasarım. on bin aboneyi de geçerim. Yani senin yaptığın dilencilik. Bak T R T İsrail destekledi. Bay Becekli öldü. Disney Channel açıldı. Kanka. Ha, ne yalanı sen uydurdun kanka? Sen bu yalanı sen mi uydurdun? Sen ne diyorsun oğlum ya? Bak Disney Channel açal, açılmaz ki, o kanal bitti artık. Tamam mı? Bitti o kanal. Sen artık açamazsın. Ama Disney Channel yapımcısı ve artık açılmıyor. Nerede açıldı kanka? Almanya'da mı? Dün gece eklendi T R T. T R T çocuk kapanıyor. Aynen kesin kapanıyordur. Hani hadi ya ben kapanmadı. Niye olmadı? Ve bak canlılarda bir şey yok. Bak Kudüs hangisi, sizce hangisi? Bak Allah'la ilgili videolar çıktıysa sakın ama sakın abone ve like atmayın. Neyse uzadı video. Part iki için like atıp abone olmayı unutma ve videolarımı izlemeyi unutma. Hepinize hoşçakalın.